Herkese yeniden merhaba. Bu videoda az önce size yöneltmiş olduğum TYT anketlerle biyoloji sorularının çözümlerini beraberce cevaplayacağız. 6 tane soru sormuştum. YouTube topluluk, Instagram hikayeler ve WhatsApp üzerinden. Şimdi bu soruların cevaplarına bakalım ve birinci soruyla başlıyoruz. Bir de demişim ki aynı sınıfta bulunan farklı türden X ve Y canlıları aşağıdaki sistematik birimlerinden hangisinde kesinlikle bir arada bulunmaz? Şimdi kuralımız şudur. Büyük sistematik birimler küçük sistematik birimleri kapsar. O zaman ben şunu biliyorum. Bunlar aynı sınıftaysa bu durumda sınıf ve üzerindeki bütün sistematik birimleri de aynı olmak zorundadır. Nedir bunlar? Sınıfın bir büyüğü şube, şubenin bir büyüğü alem, hatta alemin büyüğü de domain diyebiliriz. O zaman bunlar kesinlikle aynı. Ama bunun altında kalan, yani sınıfın altında kalan takım, familya, cins, bunların aynı olup olmadığını bilmiyoruz. Ama tabii türü biliyoruz. Türde ne demiş? Farklı türden. O zaman bu şöyle de olabilir. Farklı türler ama mesela aynı cinste yer alıp farklı olabilirler. Ya da cinsleri de farklı olabilir. Ya da familyaları da farklı olabilir. Takımları da farklı olabilir. Yani oradan emin değiliz. Burada tek bildiğimiz türlerinin farklı olduğu, sınıflarının da aynı olduğu. Bu durumda sınıf aynıysa şube, alem, domain aynı olmak zorunda demiştim ve şıklarımda sadece bunlar içerisinden şube şıkkını görüyoruz. O zaman bu durumda cevabım şube olmuş oluyor. Ama cins ve familya için ne söyleyebiliriz? Olabilir diyebiliriz ancak ama kesinlik bildiremeyiz. Bu yüzden şube cevabı verenler doğru cevap vermiş oldu. Doğru cevap verenleri tebrik ediyorum ve ikinci soruya geçiyorum. 2'de demişim ki otozomal çekinik aktarılan bir hastalıkla ilgili hangisi yanlıştır? Hemen şıklarıma bakıyorum. Aktarımda cinsiyetin önemi yoktur. Evet. Çünkü otozomal çekinik demek otozomlar üzerinde aktarılıyor demek. Yani 44 tane otozom dediğimiz cinsiyet dışı karakterleri barındıran kromozomlarımız bunlar. Otozomal çekinikse cinsiyetle bağlantılı bir durum yoktur. Yani kadın ve erkekte farklı durumlar gözlenmeyecek demektir. Kadın ve erkekler taşıyıcı olabilir demişiz. Evet olabilir. Çünkü burada artık kadın ve erkekte ayrı ayrı X ve Y'de olduğu gibi ayrı ayrı durumlar söz konusu olmayacaktır. Son şıkkıma geldiğimde ise sağlam fenotipli bireylerin hasta çocukları olmaz demişiz. Bu yanlış. Çünkü sağlam fenotipte olan bireyler taşıyıcı olabilirler ve kişi eğer taşıyıcıysa o zaman ne olacaktır? İki taşıyıcının hasta bir çocuğu da olabilir. Bu durumda cevabım bu olmalıydı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve üçüncü soruya geçiyorum. 3'te demişim ki hangisi amino asite asitlik özelliği kazandırır? Şıklarım karboksil grup, amino grup, radikal grup. Amino asitlerin 3 tane bölgesi vardır. Radikal grup amino asitleri çeşitlendiren kısımdır. Amino grup ise amfoter özellik katıp bazik bir özellik göstermesini sağlar.
Karboksil ise yine amfoter özellik kazandırır ve asitlik özelliği verir. Dolayısıyla asitliği sorduğu için cevabımın karboksil grup olması gerekiyordu. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve dördüncü soruya geçiyorum. Demişim ki hangisi profaz evresinde gözlenmez? Kromozomların iğ ipliklerine tutunması. Şimdi bu sorunun bu şıkkına düşenler olabilir. Öncelikle bir bunu düzeltmek istiyorum. Kromozomlar iğ ipliğine tutundu deyince aklınıza hemen metafaz geliyor. Çünkü metafazda o tutunmayı hep gösteriyoruz. Ama aslında metafaz tutunmanın olduğu değil. Tutunduktan sonra merkezde böyle yan yana dizildikleri evredir. Ama onun merkezde tek sıra olabilmesi için daha önceden tutunmuş olması gerekir. Yani aslında ilk tutunmayı profazın sonuna doğru görürüz. Tutunduktan sonra merkezde tek sıra oldukları ana sadece metafaz deriz. Bu durumda kromozomların iğ ipliklere tutunduğu yer profaz olmalıdır. Devam ediyorum. Çekirdek zarının erimeye başlaması ya da erimesi aynı şey. Bu da yine aynı şekilde profazda görülür. Çekirdek zarı profazın başlangıç kısmında erimeye başlayacaktır. Son şıkkım ise sentrozom eşlenmesi. Sentrozom eşlenmesini interfaz evresinde görüyoruz. Bu yüzden cevabım sentrozom eşlenmesi olmalı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve 5. soruya geçiyorum. 5'te demişim ki prokaryot bir hücrede hangisi bulunmaz? Şıklarımda ilki kamçı. Kamçı prokaryotlarda da olan, ökaryotlarda da olan bir yapıdır. Ama mesela burada şıklara sil koysaydım sil prokaryotlarda bulunmazdı. Çünkü prokaryotlardaki sil benzeri yapının adı pili ya da pilustur. Sille pilinin yapısı birbirinden farklıdır. O yüzden ökaryotlardaki sile prokaryotlarda sil adını kullanamıyoruz. Yapıları farklı olduğu için. O yüzden sil mesela yoktur ama devam ediyorum. Hücre iskelet elemanları. Hücre iskelet elemanları genel anlamda hücre içerisinde hücreyi koruyan, hücreye desteklik olan, hücreye şekil veren, gerektiğinde hareket etmesini sağlayan protein yapılı moleküllerdir ve sadece ökaryot hücrelerde bulunurlar. Yani prokaryotlarda hücre iskelet elemanı yoktur. O yüzden cevabım bu olmalı. Son cevaba da gelelim, yani son şıkka da gelelim. Plazmit. Plazmit daha çok biz bunu prokaryot olarak biliyoruz ama ökaryotlarda da bulunabilen, birbirlerine aktarabildikleri halkasal DNA molekülleridir ve prokaryotlarda vardır. Zaten cevabım hücre iskelet elemanıydı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve son soruya geliyorum. Demişim ki hangisi daha büyük bir ekolojik birliktir? Komünite, ekosistem, popülasyon. Bunlar içinde en küçük olan popülasyondur. Çünkü popülasyon bir türden oluşan topluluğa verilen isim. Yani belirli bir bölgede yaşayan bir türün oluşturduğu topluluktur. Komünite ise belirli bir yerde yaşayan birden fazla popülasyonun oluşturduğu topluluktur. Yani Komünite popülasyonu kapsar. Ekosistem ise bütün komüniteleri kapsar. Yani birden fazla komüniteden oluşan ve işin içine cansız çevreyi de katan ekolojik birliğe biz ekosistem adını veriyoruz. Bu durumda cevabım ekosistem olmalı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve TYT anketlerle biyolojinin bugünkü soruların çözümünü tamamlamış oluyoruz. Umarım buradaki soruları çözebilmiş, eksikleriniz varsa tamamlayabilmiş ve öğrenebilmişsinizdir. Bir sonraki anketlerle biyoloji etkinliğinde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.